Bugün yeni yetmiş yedi x ikilik paketler geldi kadro kurmaya. on tane altın oyuncu istiyor. altısı nadir. üç kere tekrarlayabiliyoruz. Bakalım yaptığımıza değecek mi? Bize daha iyi oyuncular atacak mı? İlkinden walkout gelmedi. Ee, Partey ve Pedro Porro geldi. Yani Pedro Porro belki oyunun başında bir şans verilebilir. İkinci paketimiz buradan sağ kanat, yine walkout yok. Brezilyalı La Liga'dan. Real Betis kim geldi? Sanıyorum ki evet, Real Betis'ten zaten tek bir isim var. O da Antony. Beceri hareketi yönünden çok iyi olsa da maalesef bir zayıf ayağı var ve Bynoe Gittens var. Ee, Bynoe fena değil. Bir buçuk iki bin ediyormuş en azından. Ama tabii yaparken hedefimiz bu değildi. Ve son paketimiz, bir walkout vurabilir miyiz? Vuramadık. Bu sefer de Amerika'dan kaleci geldi. Sizlere neler çıktı? Yorumlarda belirtebilirsiniz tamamladıysanız eğer. Hepinizin yanıtlarını bekliyorum.